Evet arkadaşlar, çıkardığımız Viral Yayınları TYT kitabının problemler kısmının 8. bölümü grafik problemlerinde yine beraberiz. Hadi gelin bakalım daire, çizgi ve sütun grafikleri hakkındaki soruları beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzdayız. A şıkkında demiş ki bize yapılan üretim adetlerini küçükten büyüğe doğru yıllara göre sıralayınız. Şimdi en küçük üretim adedi 200'müş, 2005 yılındaymış. 2005 küçüktür. 300'e baktım 2002 yılında. O da küçüktür neyden? 450'den. 450 bir 2001'de var. Bir 2004'te var. Birbirine eşit oldu bunlar. En fazla ürün adedi de 2003 yılında olduğu için 2003 en büyük oldu. 2005 en küçük oldu. Sıralanışım bu şekilde oluyor. Cevabımızı yazmış bulunmaktayız. B şıkkına baktığımız zaman hangi iki yıldaki üretimin toplamı diğer iki yıldaki üretimin toplamına eşittir demiş bize. Arkadaşlar baktığım zaman benim 2001 ve 2004 yılındaki üretimlerim aynı. 450 artı 450 oldu. Toplamı 900 oldu. Yani 2001 artı 2004 yılındaki toplamı eşittir. 9 yapan başka bir değerim var mı diye baktığım zaman 300 artı 600 yapıyor. Yani 2002 yılındaki üretimle 2003 yılındaki üretim toplamına eşit olduğunu söyleyebiliyorum. C'ye baktığım zaman 2004 yılındaki makine adedi 2002 yılındaki makine adedine göre yüzde kaç artmıştır? 2002 yılında 300 tane makine üretimi olmuş. %100'ü 300 ise diyorum. 2004 yılında da kaç tane üretilmiş? 450 tane. 450 yüzde kaç olduğuna bakacağım. Artı için arttı. Doğru orantı oldu. Çapraz çarparsam 300 çarpı soru işareti eşittir. 100 çarpı 450 oldu. 100 300 sadeleşti. 3 kaldı. 453'e bölersem de %50 arttığını bulabiliyorum. Cevabım %50'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, D şıkkına baktığımız zaman 2003 yılında üretilen makine sayısı 5 yıldaki toplam üretilen makine sayısının yüzde kaçıdır? 5 yıldaki makine sayısı toplarsam 300 artı 200 artı 450 artı 450 artı 600 oldu. 1500 2000 oldu. Yani 2000 makine üretilmiş toplam 5 yılda. %100 dersen buna. Bana 2003 soru 2003'te 600 makine varsa yüzde kaç olduğunu bulmam lazım. Yine doğru orantı var. Azaldığı için iki tarafta çapraz çarpıyorum. 100'ü 2100'e böldüm arkadaşlar, 20 kaldı. 600'ü 20'ye bölersem de 30 kalacağı için %30'una eşit olduğunu bulabiliyorum. Cevabım %30'dur arkadaşlar. Evet, diğer örneğimizde şu anda. Buna göre ABCD depolarında bulunan toplam üzüm miktarının toplam avuç miktarına oranı kaçtır? Mor renktekiler üzümmüş, turuncu renktekiler de avuçmuş arkadaşlar. Grafikte verilmiş zaten. Üzüm miktarına bakmak istersem üzüm için yazıyorum hemen. A deposunda 24 ton var. B'de 20 var, D'de 20 var, C'de 16 var. Toparlarsam 40 artı 40'tan 80 ton yaptı arkadaşlar. Daha sonra diyorum ki avuç miktarına bakacağım. Avuç miktarı A deposunda 10 ton, B'de 20 ton, C'de 24, D'de 16. Burası 70 yaptığı için bana neyi soruyor? Üzüm bölü avuç sorduğu için sıfırlar gitti. Oranım 8 bölü 7 olarak çıkıyor. Cevabım 8 bölü 7'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daire grafiğimizin örneklerine geçtik şu anda. Buna göre aşağıdaki sınıf düzeylerinde kaç öğrenci vardır demiş. 720 kişilik okulda bulunan 9, 10, 11 ve 12 sınıf öğrencilerin sınıf düzeylerine göre mevcutlarını gösteren daire grafiği yukarıda verilmiştir. Daire grafiğinin tamamı 360 derece ise 360 dereceye 720 öğrenci gelmiş okulda. Ben sırayla bulayım. 12 sınıf için diyorum ki 120 dereceye ne kadar öğrenci gelecek diyorum. 360'ı 3'e bölüp 120 bulduğum için 723'e böleceğim için 180 tane öğrenci 12 sınıfta var. Yazdım 180 tane. Daha sonra diyorum ki 360 derece 720 öğrenci ise 11 sınıfa bakayım 30 derece kaç öğrencidir? 360'ı 12'ye böldüğüm için 30 bulmuşum. O zaman doğru orantı olduğu için 720'yi 12'ye böleceğim. Diyorum ki burada da 60 tane oldu. 11 sınıf 60 tane oldu öğrenci. Şimdi 9'a bakarsam da 360 derecede 720 öğrenci varsa 135 derecede kaç öğrenci vardır diyorum. Çapraz çarpacağım. 720 360 bölersem 2 olduğu için 2 çarpı 135'ten toplamda 9 sınıf 270 öğrenci oldu arkadaşlar. 10 sınıf kaldı. 360 dereceye 720 öğrenci ise 75 dereceye kaç öğrencidir diyorum. Doğru orantı var. Çapraz çarpıyorum. 360 720 sadeleştirdim 2 kaldığı için 10. sınıfta da 150 tane öğrenci olduğunu bulabiliyorum arkadaşlar. Cevaplarım bu şekildedir. Diğer örneğimize bakarsak toplam ürün sayısı 1440 olduğuna göre B ürününden kaç adet bulunmaktadır? Şimdi diyorum ki alfa artı 150 artı 30 artı 110 toplamı kaç oldu arkadaşlar? 360 derece. Dairenin açısı 360 olduğu için. Buradan alfa kaç oldu? 360 eksi 290 oldu. Alfa da buradan 70 derece oldu arkadaşlar. Diyorum ki 360 derece 1440 ürün varsa 70 derece ne kadar ürün vardır diyorum. Doğru orantı oldu. Azaldığı için azalacak. Çapraz çarpmam lazım. 70 çarpı 1440 eşittir. 360 çarpı soru işareti oldu. 1440 ile 360'ı kendi arasında sadeleştirirsem 4 kat olduğu için 4 oldu. 280 tane ürün olduğunu bulabiliyorum B kısmında. Daire grafiğimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Buna göre dördüncü oturuma katılan kişi sayısı tüm oturuma katılan kişi sayısının yüzde kaçıdır demiş. İlk önce alfayı bulmam gerekiyor arkadaşlar. 90 artı 80 artı 118 artı alfanın toplamı 360 derece eşit olduğunu biliyorum zaten. Toplarsam burayı 170 yaptı. 170 118 arkadaşlar 288 artı alfa eşittir. 360 derece yaptığına göre alfa buradan 72 derece çıkıyor. Diyorum ki arkadaşlar %100'ü 360 derece ise 72 derece yüzde kaçtır diye buradaki orantımı kuracağım. Azaldığı için azalacak doğru orantı çapraz çarpıyorum. 360 çarpı soru işareti eşittir 72 çarpı 100 oldu. 360 72'ye bölersem 5 katı olduğu için 100 bölü 5'ten de %20 olduğunu bulabiliyorum. Cevabım %20'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda çizgi grafiklerin sorusuna geçtik. Kalemsel kısmından devam ediyoruz. Bu 5 ayın üretim miktarlarının aritmatik ortalaması 175 ton olduğuna göre Mayıs ayındaki üretim miktarı kaç tondur arkadaşlar? Hemen bakalım. Ocak ayında 150 ton üretilmiş. Şubat ayında 250 ton üretilmiş. Mart'ta 80 ton üretilmiş. Nisan ayında 180 ton üretilmiş. Mayıs'ta A ton üretilmiş. Toplam 5 farklı ton üretildiği için 5'e böldüğüm zaman kaç bulmuşum? 175 bulmuşum arkadaşlar. O zaman 5 çarpı 175'in çarpımı toplamdan eşit olması lazım. 400 artı 260 da 660 artı A'ya eşit oldu. 5 çarpı 175'ten de arkadaşlar bu çarpımı 875 bulacağım için 660 artı A 875 eşit oldu. A değerim de buradan benim 215 olarak çıktı. Cevabım 215'tir. Mayıs ayındaki üretim miktarı 215 ton olarak bulabiliyorum arkadaşlar. İkinci örneğimizdeyiz. Buna göre bu ilçedeki ekmek tüketim miktarının aritmatik ortalaması kaç tondur? Şubat ayında 165 ton ekmek tüketimi olmuş. Mayıs ayında 125 ton olmuş. Temmuz'da 90 ton, Ekim'de 140 ton olmuş. Bunları ben 4'e bölersem toplayalım. 165 artı 25'ten 290. 290 90 da 380, 100 daha 480, 520 bölü 4 oldu. Buradan da ortalamayı 130 ton olarak buluyorum. Cevabım 130 tondur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü örneğimizdeyiz. Bu kutularda bulunan ürün miktarları dairesel grafikte gösterilirse A, B, C ve D kutularının merkez açıları kaç derece olacağını bulmamızı istiyor. A ürününden 40 adet varmış arkadaşlar. 40 artı B'den 28, C'den 33, D'de 19 tane var. Toplarsam burayı 120 tane daire grafiğinde 360 derece eşit oluyor. A'yı bulmak istersem A'dan 40 tane olduğu için 123'e böldüğüm için açıyı da 3'e böleceğim. A'yı buradan ben kaç buldum arkadaşlar? 120 derece buldum. A'yı yazdım. B'yi bulmak istersem arkadaşlar 120 tanesi 360 derece ise B'de 28 tane vardı. Kaç derece olacağını bakmam istiyor. Sadeleştirdim, 3 kaldığı için 3 çarpı 28'den B'nin ölçüsü 84 derece oldu arkadaşlar. Bunları bir temizleyeyim şuradan. Daha sonra C'yi bulmamı istemiş. C'yi de bulalım hemen. 120 tane 360 derece eşit oluyorsa daire grafiğinde 33 tane kaç derece eşit olacağını bulmamı istiyor. 3 kat olduğu için 99 derece C için buldum.
Bana en son D'yi bulmamı istemiş. D de 19 taneymiş. 120 tane de 360 derece ise 19 tane de 3 ile çarpacağım için 57 derece olarak buluyorum. Cevaplarım bunlardır arkadaşlar. Konu anlatımındaki örnek soruların son iki örneğindeyiz. Bu iki bitkinin boyları kaçıncı ayda eşit olur demiş bize. Şimdi A ve B bitkisi var. A bitkisi 40 santimmiş. 2 ayda 4 santim uzadıysa ayda 2 santim uzamış oluyor. B bitkisi de 2 ayda 18 santim uzadıysa 1 ayda 9 santim uzamış oluyor. O zaman bunlara bir bakalım. A için diyorum 40 artı x çarpı 1 ayda 2 santim uzadığı için 2x oldu. Eşittir. B bitkisi 5 santim zaten artı 1 ayda 9 santim uzadığı için x ayda kaç santim uzadığına bakmam gerekiyor. Buradan da 35 eşittir 7x olduğu için x buradan 5 çıktı. Yani 5 ay sonra bu iki bitkinin boylarının eşit olacağını bulabiliyorum arkadaşlar. Son sorumuz, aynı anda aynı noktadan zıt yöne hareket eden bu iki aracın arasındaki mesafe 4 saat sonra kaç kilometre olur demiş bize arkadaşlar. Verilen grafiğe baktığımız zaman kuralım neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman diyorum. A için bakalım ilk önce. Yolu 600, 10 saatmiş. Hızını soruyor bana. Hızı buradan 60 kilometre bölü saat çıkıyor. B için bakıyorum. B'nin yolu 630. 9 saatse V de buradan 70 çıktı. 4 saatte A aracı 240 kilometre gider. B aracı 4 saatte 280 kilometre gider. Toplarsam bunları zıt yöne gidecekleri için mesafe bulmuş oluyorum. 240 artı 280'den toplam 520 kilometre aradaki mesafeyi bulmuş oluyorum arkadaşlar. Böylelikle konu anlatımındaki örnek sorumuz bitti. Teste geçiyoruz arkadaşlar şu anda.